Günaydın şehir. Kadınlar yine erkenci. Mine Hanım çocuklarını okula bıraktı. Yapacağı çok iş var bugün. Ama önce kuaföre uğruyor. Paraf Kadın kartıyla kuaförde daha az ödeyecek. Rana ve Elif Hanımsa Paraf Kadın Kart'ın spor merkezi indiriminden faydalandılar. Tanıştırayım, Zeynep ve Selin Hanım. Tiyatro için bilet aldılar. Ne de olsa kültür ve sanat harcamalarında özel indirimleri var. Pelin Hanım, sizin var mı Paraf Kadın kartınız?
Olmaz mı? Elbette var. Daha dün kozmetik indiriminden faydalandım. Halkbank'tan kadınlara özel indirim ve fırsatlar sunan yepyeni bir kart. Paraf Kadın. Ha unutmadan, girişimci kadınların hayallerini gerçeğe dönüştüren Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması başvuruları devam ediyor. Siz de yılın girişimci kadını olmak istiyorsanız son başvuru tarihini kaçırmayın. Halkbank bir gün değil, her zaman kadınların yanında.